Çocuktum, dünya kocamandı. Adımlarım arşınlarken patikaları, yeryüzü, gökyüzü, gökkuşağı, perilerle dolu bir vadi. Aşklarla sarmalanmamıştı her yanı. Perilerle bir dünya düşlerdim. Bir peri, taş köprüde. Taş köprüde resimlenen Ermeni anne. Ermeni hamile bir kadın. Ermeni bir çocuk. Anne hamile, çocuk annesinin sıcaklığında. Kadın demirle üşür, çocuk demirle üşür. Herkes suya hasret. Çocuk anne tek beden suyla ıslanır, Sarum çayında. Sarum çayı akar, taşları döve döve. Taşlar haykırır, gök ağlar. Sarum çayı der ninem hıçkırarak, taş köprü der. Sarum çayı kızgın, yüz yıl öncesi hüzün, yüz yıl önceki dram. Çocuktum, parmaklarım kısa, gözlerim küçük, hayallerim benden öte. Hüzünlerim Sarum çayının suyunda. Gençtim, dünyayı cebimde taşırdım. Şehirler küçüldü, ben büyüdükçe. Sokaklar küçüldü, babam küçüldü. Az ötede okul, az ötede komşum, az ötede iki öğretmenim. Öpüşürüm aynı yıl seni beklerken. Sarılırım kızın bedenine, sana sarılır gibi düşüncelerde. Uçurum olur şehir, ölümlerin gölgesinde. Taş köprü olur güzel şehrimin surları. Babam hüzünle bakar bize. Annem bakınır pencereden babamın gözlerine. Herkes bakınır havadan gelen seslere. Bir gün komşumuz uzanmış sokak ortasında. İki öğretmenim uzanır Öğretmenler Caddesi'nde. Saçları bozulmuş, elbiseleri kirlenmiş akşam kızıllığında. Çamura bulanmış bıyıkları. Tekbir sesleri yankılanır az ötede. Toroslarla taşınır seslerin sahipleri. Sarum çayı olur güzel kentim. Babalar üşür demirin sıcaklığında. Sarum çayı, kırmızı, sen yoksun. Dünyada sen yoksun. Dünyayı yakıp yıkmak ister gençlik ateşim. Ateş oldum, sardım kendimi. Yakmadım kendimde başka kimseleri.